Davutlar'daki üniversitemizin yapılmasında çok büyük katkısı olan ve 2014 yılında kaybettiğimiz rahmetli Emine Kutlu hanımefendinin mezarı başındayız. Allah kendisinden razı olsun, mekanı cennet olsun. 10 Nisan 2016 Davutlar mahallemizin Alevi Cem evindeyiz. Cem evimizin kütüphanesinin olduğu bölüm. Burada ayrıca konferans da verilmekte, çay ve kahve ikramı yapılmaktadır. Kapıdan hemen girişte sağda bir kutu görüyoruz. Üzerinde gelin canlar bir olalım, eller cebe bağış kutusu diyor. Konferans salonuna geldik. Oldukça büyük tutulmuş bir salon. Ancak daha sandalye ihtiyacı var herhalde. İşte duvarda bir levha görüyoruz. Üzerinde Emine Kutlu Cemevimize katkılarından dolayı Allah rahmet dileriz. Başkan Haydar Erdoğan, Veli Kutlu yazıyor. Modern bir şekilde hazırlanmış bir cem evi. Yıkandığı bölümdeyiz. Adı Gasilhane. Son derece modern, pırıl pırıl tuvaletleri. Evet. Helal olsun Alevi kardeşlerimize.
Yemekhane girişi. El yıkamak için yapılmış, hazırlanmış lavabolar. Rahmetli Emine Kutlu'nun ölüm yıl dönümü münasebetiyle hazırlanmış olan yemek davetine çok sayıda kişi katıldı. Bölgemizin bir numaralı aşçıları görev aldı. Bir poşet. Göbekli olan baş aşçımız kavurmanın en kralını yapmış, elinde bekliyor.
Ziyade olsun. Hızır yoldaşınız olsun.
Tepsisini bolca tutarak misafirlerini ağırladı. Yemeklerden sonra kardeşlerimizin ağızlarını tatlanması için bu tatlı bayan elinde başka bir tatlıyla bekliyor. Bir başka bayan kardeşimiz de elinde özel olarak seçilmiş iri iri çilekleri meyve niyetine ikram ediyor. Alevi kardeşlerimiz cem evlerini itina ile hazırlamışlar. Seven gönüller canları bir araya topladı. Kasabamızın ve güzel Çamlımızın hem siyaset erbabı, hem emekli öğretmenleri, hem vatandaşlar, esnaflar, Alevi kardeşlerimizin Emine Kutlu'nun ölümünün yıl dönümü münasebetiyle vermiş oldukları bu yemek davetine icabet ettiler ve bu kalabalığı oluşturdular. Yaşlısı, genci, örtülüsü, örtüsüzü bu davete icabet ettiler. Afiyet olsun.